Bolu'da şehit e, Seyit Onbaşı'yı yeniden anmışlar.
Hı.
Hiç unutmuyoruz ama anmak, tazelemek, e, fikirleri tazelemek çok kıymetli. Nasıl anmışlar biliyor musunuz? Nasıl almışlardı sizce? Okudunuz mu haberi?
Okumadım.
Çok kıymetli. Buyurun Bolu'ya gidelim. Gerçekten tebrik de edelim. E, yüz on yıl önce e, canlarını ortaya koyup tarih yazanları anmışlar. Özellikle Çanakkale kahramanı Seyit Onbaşı'yı bakın nasıl anmışlar. Amcacığım biz de sizin gibi duygulandık burada bu haberi izlerken.
Ya evet.
Normalde hepimiz biliyoruz e, Seyit Onbaşı iki yüz beş kiloluk o mermiyi
Tek başına
tek başına sırtlıyor vatan aşkıyla. Çünkü
vinç bozuk. Vinç bozuk. O vaziyette alıyor. Ama şöyle bir olay oluyor Nur Hanım. Canını dişine takıyor derler ya. Tam o sıra o kibirli İngiliz donanması etrafındaki arkadaşları hep şehit olmuş. O gemi oradan geçmemesi gerekiyor. Gemi oradan geçerse İstanbul gidecek, ezan gidecek, namus gidecek, vatan gidecek.
vatan gidecek.
Ee, tabii onların planları var. İkindi çayını İstanbul'da içmeyi planlıyorlar. Öyle hedeflemişler. Ee, Seyit Onbaşı öyle bir Allah'a yalvarıyor ki, Ya Rabbi diyor, bana güç ver, kuvvet ver. İman kuvvetiyle. Ben buna iman kuvveti diyorum. Başka bir şey yok.
Özür dilerim, duygulandım valla.
Onu tek başına vinç arızalı olmasına rağmen sırtlıyor, namluya yerleştiriyor. Ya Allah, Bismillah deyip tetiğe basıyor. O kibirli İngiliz donanmasının o e, Elizabeth'ti galiba geminin ismi, ya Queen miydi? E, o gemilerden zırhlı gemi. Cenab-ı Allah da yardım ediyor. Biliyorsunuz bizim okçularımız ok atarken okudukları bir ayet vardır. Estağfirullah. Ve ma rameyte iz rameyte velakinnallâhe rama. Ben oku atıyorum ama atan ben değilim. Atan Allah'tır.
Vatan Allah'tır.
Oku, okçular bunu söyleyerek ateş ederler. O da bunu okuyor, ateş ediyor. Ne oluyor biliyor musunuz? O top mermisi o kibirli donanmanın, kendine çok güvenen o kibirli donanmanın, o kibirli gemisinin bacasından içeri giriyor, içeride infilak ediyor ve gemi o boğazın serin sularına gömülüyor. Tabii düşman donanması şaşkın, Müslüman askerler şaşkın ve birdenbire savaşın rengi değişiyor. Savaştan sonra biliyorsunuz Atatürk Seyit Onbaşı'yı çağırıyor, davet ediyor. Onun kahramanlığını duymuş ve ona resim çektirecekler. Diyorlar ki aynı şeyi bir daha yapabilir misin?
Yapamıyor biliyor musunuz? Niye yapamadın diyorlar. Bu ağırlığı şimdi niye kaldıramıyorsun? Diyor ki o günkü sahne önüme gelsin.
Ya
O günkü o arkadaşlarımın şehadetini göreyim. Kolları bacakları havada uçuşuyor. O günkü o geminin o kibirle boğaza doğru yol aldığını, o sahneyi göreyim. Yine kaldırırım ama şimdi kaldıramıyorum diyor.
ruhları şad olsun.
Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Rabbim bizleri onlara layık e, ecdat, e, evlat olarak kabul eylesin inşallah.
Amin.
Onların yolundan ayırmasın.
Amin.
üç yüz bin kayıtsız, kayıtlı olarak iki yüz elli beş bin şehitten bahsediliyor Nur Hanım. Ee, İstanbul'da o sene liseler hiç e, mezun vermemiş biliyor musunuz? Ve tıp fakültesi o sene tıp fakültesinin tüm öğrencileri savaşa katılmış.
on beşlikler
on beşlikler Tokat'tan, Anadolu'dan, Kastamonu'dan, cephede yaşı kaç olursa olsun on iki, on üç, on beş hepsi de e, bu vatan e, bizim olsun diye, biz bu vatanda özgür yaşayalım, bu vatan bir daha düşmanın eline geçmesin diye canlarını feda etmişler.
cephede. Evet.
Geçen gün on sekiz Mart'ta bizim Pendik'te bir okulumuzda bir tören yapıldı. Çocuklar bir tiyatro hazırlamışlar. Ağlaya ağlaya gözlerimde yaş kalmadı ya. Tebrik ediyorum hepsinde. Bir, e, tiyatronun konusu da şuydu. Bir ablamızın genç yaşta eşi vefat ediyor. Yani şehit oluyor. Ama haber gelmiyor. Şimdiki gibi iletişim çok yok ki.
Ah.
Öldü mü ölmedi mi belli değil.
Çok yok değil, yok.
Yok, hiç yok. Kadın bir ömür boyu sofra hazırladığında boş bir tabak. Bu tabak kimin? Dedenizin diyor. Bir ömür boyu ona tabak hazırlıyor. Düşünebiliyor musunuz? O gelecek diye. Bir ömür. Hatta derler ki Anadolu'da Nur Hanım, hani biraz böyle bazı bilmeyenler bazı şeyleri bilmediği için yanlış düşünür. Hani mesela bir karı koca eş el ele tutuşarak yürür değil mi? Eskiden karı koca el ele tutuşmazmış derler. Niye tutuşmuyor? Bir düşünün bakalım.
Neden?
Çünkü savaşta bütün erkekler ölmüş, kadınlar hep dul kalmış.
Hassasiyete bakın.
Evli insanlar o dul kadınlara kocalarını hatırlamasınlar, şehitlerini hatırlayıp da yürekleri burkulmasın diye eşinin elini tutmuyor.
Ah ne diyorsunuz hocam, hassasiyete bakın.
Yoksa tutmaz mı? Mesela yine derler ki işte çocuk sev- sevmezdi herkesin içinde insanlar. Niye çocuk sevmiyor? Çünkü o gün o savaşta milyonlarca yetim, yetim kalmış. Herkesin babası şehit olmuş. Çok yetim var. Sen o kadar yetimin içerisinde çocuğunu seversen o yetimin aklına babası gelir diye sevmiyor. Nezakete bakar mısın? Ama biz ne, ne biliyoruz? Yanlış biliyoruz.
Tabii.
Uygulama yanlış. Vay efendim eskiden niye karı koca el ele tutuşmasın? Niye insanlar çocuklarını sevmesin?
Tabii bunlar hep eksik bilgiler hocam.
Eksik bilgi.
İnsan eksik bilgisiyle aslında yol almaya çalışırken o kadar çok tökezliyor ki.
Değil mi?
Doğru bilgiye ulaştığımız her an Hayatımızın her yanı parlıyor. İlişkin parlıyor, özel hayatından tut, iş hayatın parlıyor.
Tabii.
Çünkü doğru bilgiyle hareket ediyorsun.
Tabii.
Biz
Kulaktan dolma, hat, din konusu da, tarih konusu da, şeyin çok güzel, sağlıkta şeyin çok güzel bir sözü var İlber Ortaylı Hoca'nın.
dolma bilgilerle, özellikle din konusunda da, sağlıkta,
Okullarda diyor dün dersi zorunlu olmalı. Bak din dersi demiyor, dün dersi.
dün dersi.
Ne demek dün dersi? Tarih, geçmiş.
Evet.
Yakın tarih, uzak tarih.
Evet.
Ama doğru tarih.
Bakın ne kadar güzel anlattınız.
Dün dersi.
İşte bugün ne konuşuyoruz? Sevgili Peygamberimizden bu yana dinin yayılışı, Müslümanlığın kabul edilişi.
Tabii.
Sonrasında da günümüz yakın tarihe geldiğimizde orada ne diyoruz? Ülke kolay kazanılmadı.
Tabii.
İşte ee, Seyit Onbaşılar o iki yüz beş e, tonluk mermiyi kaldırırken nasıl bir iman gücüyle kaldırdı?
O kahramanlar. Değil mi? Ya
Kendisi bile yaptığı yani itirafında.
daha bunlar Nur Hanım bizim bildiğimiz, bize ulaşan kahramanlar.
Heh, şimdi onu söyleyecektim. Bilmediklerimiz neler var?
Bilmediğimiz ne kahraman kadınlar var savaşta. Kanı, nene hatunlar çocuğunun üzerindeki battaniyeyi alıyor, merminin üzerine örtüyor.
Nene hatunlar.
Yağmurda ıslanmasın bu mermi. Bu bomba eğer ıslanırsa savaşta iş yapamaz diye çocuğum diyor önemli değil, vatan önemli diyor. Biz böyle kıymetli hanımefendilerin evlatlarıyız, torunlarıyız.
Tabii on sekiz Mart'ta hep zaten yayınlanıyor, görüyoruz. Hani Çanakkale Savaşı'nda o menüyü görüyorsunuz yani hoşaf, su, hoşaf, kuru ekmek.
Değil mi? Hoşaf, kuru ekmek.
Yani böyle kazanılmış.
Hatta bir şey daha söyleyeyim Nur Hanım. İnsanlar hani hacca gider, umreye gider ya. Ben diyorum ki vallahi hani hac, umre çok kutsaldır ama Çanakkale'ye de gidin. Ama iyi bir rehber bulun. Size oradaki o anafartalar kahramanlıklarını, oradaki o Müslüman askerlerin fedakarlıklarını, yaşamlarını, o kazdıkları siperler halen duruyor onlar. Abdülhamit Han Hazretlerinin oraya koyduğu topları halen duruyor o toplar. Onları gezsinler, görsünler, yerinde bizzat uygulamalı. Hatta evlatlarını götürsünler, torunlarını götürsünler.
Evet. E, evlatlarımızı bir şuurla büyütmeliyiz. Şimdi bir haber getireceğim ekrana.
Tabii.
Bakın çocukların yaptığı her şaka başımızın tacı. Çocuktur deyip geçiyoruz. Fakat biz çocuklarımızı belirli bir bilinç ve şuurla yetiştirmediğimiz sürece nedir mesela? Yaşlıya saygı, dine hürmet, değil mi? Yani değerlerini bilen çocuk çok daha farklı hareket ediyor.
Tabii, tabii. Tabii, tabii, aynen.